Merhabalar efendim, Konya'dan dükkanımızdan sesleniyoruz. Hoş geldiniz. Benim için aslında var ya, YouTube kanalımın ismi Fatih Bayam değil de pencereyle kafayı bozan adam ismi daha mı uygun olurdu bilmiyorum. Çünkü Türkiye'de herhalde bir eşi benzeri daha yoktur benim evdeki camlarımın. Biliyorsunuz benim evde yatak odasında ISICAM SİNERJİ artı 3, çocukların odasında ISICAM SİNERJİ, salonda ISICAM KONFOR var. Üçü de aynı cepheye bakıyor. Üçü de böyle yaz sıcağında ne gibi, yani bu videonun da bir eşi benzeri yok. ISICAM Konfor'un, ISICAM Sinerji'nin, ISICAM SİNERJİ artı 3'ün, tabi bu camın da dış tarafı ISICAM KONFOR. Böyle güneş kestiği söyleniyordu. Ben bunu bizzat termal kamerayla çekim yaptım. Yani bu aynı şartlarda, aynı eşit şartlara maruz bırakıldı. Aynı cepheden aynı şekilde güneş vurdu. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videomu çekmemdeki amaç bu. Bu camlar gerçekten söylenildiği gibi klimadan, ya özellikle sahil bölgesi, Ege bölgesi için önemli. Klimadan tasarruf sağlıyor mu? Çok önemli. Bu konularda benim bol bol da Instagram'da falan videolarım var. Bunlara da bakın mutlaka. Bu arada bir duyuru da yapmak istiyorum. E-ticaret sitelerinde satış yapıyorduk biliyorsunuz. Hepsi burada ile satışımızı durdurdum, bıraktım. Sebebi değişik değişik. Yalnız sizler için bunu bilin. Yine N11 Trendyol kendimizden, bizden alırsanız daha da hesaplı alabiliyorsunuz. PVC kapı pencere fitillerini biliyorsunuz. Bizleri daha çok tercih ediyorsunuz. Bunları da biliyoruz ama bu güven meselesi illa oralardan almak isteyenler de oluyor. Saygı da duyuyoruz. Yalnız oralarda malum komisyon bindiği için fiyatlarımız yüksek. Takdir sizlerin. Hemen videomuza geçelim.
Evet, burası bizim ISICAM SİNERJİ artı 3 olan cam. Hani benim musibet olan yatak odasındaki cam. Şimdi bu soldaki ok işaretinin olduğu yer neden şey? Orası açıktı. Yani şu soldaki şu ok işaretinin olduğu yere doğru açıktı. Ondan dolayı güneşten etkilenmedi. O yüzden ISICAM Konfor'un şeyini tam böyle göremiyoruz. Ama burada bakacak olursak 37 derece civarlarında geliyor. Bu ISICAM SİNERJİ artı 3. Tabi bu dışı konfor, ortası vasat cam, içi sinerji. Yani bu cam hem böyle yazın kışın şey yapması için. Bunun şey, yani şurasını baz alacağız. Kesinlikle burasını baz almayacağız. Burası çünkü açıktı, daha yeni kapattık ama bunun bir önemi yok. Şimdi geçiyoruz çocukların odasına.
Çocukların odası da böyle sıcak olsun diye ISICAM sinerji taktım. Burası da gerçi açıkmış da bunun da önemi yok yani camlardaki böyle sıcağı ölçmemiz gerektiği için bunun çok bir önemi yok. Burası da 33 derece geliyor. 34 derece geliyor. Burası da belki açık olduğu için biraz serin olabilir de gene de baz alınır yani. 31-32 derece, evet. Tamam. Şöyle bakıyoruz. Bunun zaten önünde falan çok çekim yaptım hatırlayacağınız gibi. Şimdi amacımız ne? ISICAM konforun güneşten ne kadar etkilendiğini görmek. Burası sinerjiydi. Geçiyoruz salona. Yani bu üçü de aynı cepheye bakıyor. Bu da ISICAM konfor. İşte ISICAM konfor 28 derece geliyor. Yani 29 derece geliyor. Evet. Yani bu ISICAM konforun güneşten az etkilenmesi bundan dolayı. Bu tabii biraz bir dezavantaj da var. Kış aylarında güneş ısısını da biraz az içeriye alıyor. Yani ısısı derken zaten bu ISICAM konfor güneş ısısını olduğu gibi veriyor. Ama öbür camlar arttırarak veriyor. Bu konuda yani bir dezavantaj var. Ama en önemlisine bu camların yazında kışında yalıtım yapması. Bunlar zaten hangi pencereler olduğunu ben fotoğraflarını çekeceğim. Ekranın belli bir bölümüne yerleştireceğim. Görebileceksiniz. Bunlar da falan hep fitil değişimi yaptığımda falan bunların şeyini çekiyordum kameraya. Bu camları söküyoruz diye biliyor musunuz? İşte şu görüntüleri görmemesi için hocamızın. Şimdi ne yapacağız birazdan bakın. Evet. Taktığımız cam argon gazlı ISICAM sinerji. Şimdi nasıl bir görüntüye sahip olacak bu cam? Bu cam artık 5 derece daha sıcak olacak eski cama göre. Terleme olayı bitecek. Cam önlerinin soğuk olmasını engelleyecek. Isıdan tasarruf edecek. Bu petekten çıkan sıcağın dışarıya gitmesini engelleyecek. Fitil değişimi öncelikli, ikinci sırada cam değişimi gelir. Eğer imkanınız varsa mutlaka bütçe ayırın ve bu camlarınızı değiştirin. Konya'nın %95'i bu camlardan, bu vasat cam. Buradaki camları da söküyoruz. Meram yakadayız. Camlar ISICAM konfor.
Niye takıyoruz bu camları, sebebi ne? Bakın.
Orada.
Şu en üst kat mı hocam?
En üst katın bir altı.
En üst katın bir altı. Gene çok iyi. Çok iyi hocam. Baksanıza. Mesela oranın camı değişmiş. Bakın neredeyse hiç göstermiyor.
Bak camı değiştirdi, görüyor musun bak abi? Hiç neredeyse kırmızı yok.
Orayı ISICAM konforla değiştirdik değil mi? Sinerji de.
Orası sinerjiydi, konfor bu tarafta.
Evet evet işte.
Sen bak da benimkini de değiştireceksin. İbrahim Hoca'ya ben dedim İbrahim Hoca.
Gördüğünüz gibi bu camları takma sebebimiz evlerdeki ısının kaybolmaması. <laughs> Videolarımızı izlediniz. Bu videolar böyle özellikle bu ISICAM Sinerji artı 3 olan pencerem var ya, şeydeki yatak odasındaki dışı ISICAM konfor olan, onun takılmasını bekledim. Yani onu takmak için bekledim. Ondan sonra da bir şey olmadı. Yani iyi bir sıcak olmadı veya oldu, benim fırsatım olmadı. Ancak bir fırsat bulabildim. Bunu çekecektim mutlaka. Gördüğünüz gibi en böyle güneşe iyi performans veren cam ISICAM konfor. Yani önemli mi? Önemli. Bu camlar yani ISICAM konfor ne yapıyor? Her zaman söylüyoruz. Güneş ısısını olduğu gibi veriyor içeriye. Yani arttırarak vermiyor veya tamamen kesmiyor. Bu konuda özelliği bu. Ben seviyorum yani salonumuzdan çok memnunum. Ne böyle kışın ne de yazın sorun çıkarmıyor. Yalnız mutlaka ihtiyacınız olmazsa bir tüketicimiz, kullanıcımız yazmış. ISICAM konfor taktırdım diyor. Mutfağa diyor. Ama karanlık düştü diyor. Yani bu şikayeti de ilk defa aldım. Yani gereksiz yere bu camları taktırmayın. Özellikle böyle pen firmalarında bunların testleri var. Lambayla tutuyorlar böyle falan. Onu gördü mü kullanıcılar ne yapıyor? Ben ISICAM konfor isterim diyor. Ya bu yanlış bir şeydir. Ben söylüyorum her zaman için. Yani tamamen böyle güney cephe olmadı mı, böyle güneşe çok maruz kalmadı mı? Yani özellikle böyle Doğu Anadolu bölgesi için de bu önemli. ISICAM konfor tercih edilmemeli. ISICAM sinerji tercih edilmeli. Yalnız kesinlikle ISICAM klasiği tercih etmeyin. Yeni pencere yaptıracaksanız tercih etmeyin. Mevcut pencerenizde ISICAM klasik varsa gene değiştirin. Biz değiştiriyoruz sürekli. Instagram videolarımıza bakın. Sürekli değiştiriyoruz. Konularda yani bunların önemi çok büyük. Biz çok şükür termal kamerayla hizmet verdiğimiz için bunları ispatlayabiliyoruz. Tabii bu şöyle bir olay. Yani bu camlar tamam önemli. Yalnız pencerenizde, fitilinizde şöyle 5-10 santim bir böyle yalıtım problemi olursa bu camların hiçbir önemi kalmaz. Kışın özellikle. Neden? O 5-6 santimden 10 santimden
En az olarak söylüyorum. O 10-15 santimdeki bir ısı köprüsü ne yapar? Pencerenizi öyle bir soğutur ki, evinizi öyle bir soğutur ki, yani bir klimanın 18 derece ısı verdiğini, soğuttuğunu düşünün evinizi. Oradan yerine göre 0 derece, eksi 5, eksi 10, eksi 20, eksi 30 bile Türkiye şartlarında bazı şehirlerde görülebiliyor bunlar. Bunlardan dolayı bu sorunlar olabilir değerli tüketiciler. Başka anlatmadığım bir şey yok diye düşünüyorum. Kışın da özellikle bu camları bir kez daha teste tabi tutacağım. Pencerenizde ilk önce fitil kalitesi, mastik kalitesi, bunlar önemli. Bunları yapın, doğru düzgün montaj önemli. Elimden geldiği kadar yalıtım problemlerini çözdürmeye çalışıyorum sizler için. Çözmeye çalışıyorum. Benim videolarıma tamir için bakıyorlar. Bakın, memnuniyet duyuyorum tabii ki. Yalnız bir videoya bakıp da soru sormayın. Yani teşekkür mesajı isterim ama diğer videolarıma bakın. Benim inanın videoları bayağı çektim. Aklıma gelmiyor. Onları arayıp linkini kopyalayıp yorumlara yazmam zor oluyor. Yani yorumların da birçoğunu cevaplayamıyorum bugünlerde. İşlerim sıkıştı. İnanılmaz bir boşluk buldum. Ondan dolayı bu videoyu çekme fırsatı buldum. Bu konuda anlayış bekliyorum sizlerden. Sizlere evlerinizde yazın serin, kışın sıcak, huzurlu, mutlu günler diliyorum. İyi günler.